Selamlar dostlarım, ben Eclipse'den Xtane. Bugün videoda sizlere nasıl Twitch'te ücretsiz bir şekilde millete para ödemeden, gereksiz şeylere tokatlanmadan bot atarsınız ondan bahsedeceğim. Öncelikle dosya edinmemiz gerekiyor. Yeni bir tarayıcı açalım. Tarayıcımıza eclipse developers nokta com diyoruz. Pardon. Gece birde video çekince yazı bile yazamıyormuşsunuz. Onu fark ettim şu an. Ardından daveti kabul et deyip sunucumuza katılıyorsunuz. İlk başta aynen kardeşim bas konuş gerekli. İlk başta sizi böyle bir odaya atıyor. Buradan şuradaki kalkan simgesine tıklarsanız, tabii ben daha önce tıkladığım için hesabınızı onaylamış oluyorsunuz. İlk başta Eclipse Files'ı göremeyebilirsiniz. Onun için biz size özel olarak rol veriyoruz. Rolü aldıktan sonra şuradan vereyim ben hatta. Eclipse Files dosyası gözüküyor burada. Eğer rolü alamazsanız bekleyin. Ee, veyahut şuradan ticket açabilirsiniz. Slash ticket open yetki şeklinde ticket açarsınız. Veyahut bana ya da Aytekin'e mesaj atarsanız rolünüzü alırsınız. Onun dışında rica ediyorum diğer insanlara, buradaki insanlara mesaj atıp rahatsız etmeyin. Bana şikayet ediyorlar. Teşekkür ederim. Şimdi fazla uzatmadan, boş muhabbete girmeden hemen dosyayı şuradan edinelim arkadaşlar. Pardon. Buradan buluyoruz Eclipse twitch god bir nokta üçü. Hangisinden istiyorsanız indiriyorsunuz. Ben on on file'ı tercih edeceğim. Bu sunucudan edineceğiniz her şeyin dosya şifresi Eclipse'tir. E büyük olacak şekilde onları ben ekleyeyim. Evet, dosyayı edindik. Giriş yapalım isterseniz. Buraya ne yazdığınızın hiçbir önemi yok. Login devre dışı durumda. Evet, dosyamızı açtık arkadaşlar. Şimdi bize bir proxy lazım. İşin kritik kısmına geliyoruz. Buna birazdan değineceğim. yirmi dört proxy server list. Bu linklerin tamamını ben açıklama kısmında veririm zaten.
Şuradan gelip en güncel proxy'leri seçiyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken S M T P olmasın arkadaşlar. Fast yahut free olanlardan birini tercih edin. Şu şekilde geliyoruz. Bunun kısa bir kopyalama yöntemini de ben size şu şekilde vereyim. En üstte seçim yapıyorsunuz. Barı en aşağıya kaydırıyorsunuz. Shift'e basılı tutup bir tane klik atıyorsunuz. Kopyala dedikten sonra bir dosya oluşturalım. Proxy diyelim adına. Yapıştırıp kaydediyoruz. Ardından şimdi Twitch T V diyelim. En azından beni anlıyor.
Gümletelim.
Şuradan en az izlenen şeklinde yapıp tamamen rastgele seçiyorum bu arada. Bir yanlış anlaşılma oluşmasın. Sesi kapatalım. <laughs> Umarım yayını kapatmaz. Kötü bir anda denk gelmişiz ama olsun. Hayat risk almaya değer. Evet, pardon. Şimdi, e, kullanıcı adını kopyaladık. Büyük küçük fark etmeksizin şuradaki kullanıcı adını channel name kısmına kullanıcı adını girdik. Ardından, ardından buradaki Open Proxy List'e tıklıyoruz. Buradan az önce dosyaya kaydettiğimiz proxy'leri seçiyoruz. yirmi dört proxy'den aldığımız. Şimdi gelin gelelim kritik konuya. Şurayı ben yedi yüzde kalsın. Start diyelim abi. Şimdi gelin gelelim kritik konuya. Şuradaki viewers'ı ne seçeceğiz? Ne kadar izleyici gidecek? Durumlar nasıl? Şimdi dostlarım, buradaki kritik konu proxy. Buradaki en kritik konu proxy. Eğer şu an benim bu videoda yaptığım gibi public, yani internette herkese açık olan proxy'lerle denerseniz çok fazla izleyici gitmeyebiliyor. yirmi ile elli izleyici civarında bir izleyiciye ulaşıyorsunuz. Fakat, fakat eğer cüzi bir ücret ödeyip proxy satın alırsanız, ki biz satışını yapmıyoruz, onu belirteyim, herhangi bir siteden edinmeniz gerekiyor. Private H T T P, H T T P S tarzında proxy'lerle çalışıyor. Program en verimli şekilde.
Ortalama, e, atıyorum proxyscrape nokta com diye bir siteyi tercih ediyorum ben. Normal şartlarda. ProxyScrape'de ortalama yirmi ile elli T L aralığında satılıyor bu program. Program diyorum, özür diliyorum. E, on dolar olarak premium üyelik satılıyor bir ay boyunca. O üyeliği alırsanız çok rahatlıkla iki bin, üç bin, hatta belki daha da fazlası izleyicileri görebiliyorsunuz. Onun dışında, e, free proxy'lerle, yani ücretsiz internetten edindiğiniz proxy'lerle ortalama elli yirmi civarı izleyici görürsünüz. Bu sizin tamamen şansınıza, o anki proxy'lerin ne kadar taze olduğuna falan göre değişir. Evet, çok konuştum. Ama umarım açıklayıcı olmuşumdur. Çünkü bu ikinci yayınladığım video. Program güncellendiği için tekrar video yayınlama gereği duydum. Yeni bir kanal açıp. Çok fazla abi izleyici gitmiyor, izleyici az gidiyor gibi yorumlar, sorunlar aldım. O yüzden detaylı bir şekilde açıklama gereği duydum bu videoda. Gördüğünüz gibi ciddi bir dalgalanma olabiliyor şu an. İlk başta böyle, e, dalgalanma yaşatması normal. Atıyorum az önce yirmi idi, bir F beş attım üçe düştü gibi. Ama yaklaşık bir dört beş dakika beklediğiniz anda düzelip düzgün bir izleyiciye oturacaktır. Biraz daha bekleyelim isterseniz. yirmi sekiz oldu. Özellikle videoyu duraklatmıyorum veya hızlatmıyorum, hızlandırmıyorum ki çalıştığını kesin bir şekilde görün. Evet, her yenilediğimde gidiyor. Komik bir şekilde. Bu da tamamen Twitch'in bir bug'ı bu arada. otuz izleyiciye çıktı. Hatta büyütelim chat'i vesaire de görün.
O zaman biraz Ali Biçim izleyelim.
Her F beş dediğimde üçe düşüyor.
Oha lan kar olmuş bu.
Garip.
Ali Biçim.
Ama geri kendini atıyor. Evet, yirmi sekiz gördük. Maksimum sanırım. Sınır bu şu anda. Dediğim gibi eğer daha iyi proxy'ler edinirseniz çok daha yüksek izleyicilere çıkabilirsiniz. Hatta hani üşenmez kovalarsanız oradaki proxy'lerin paylaşılma anını falan yakalarsanız tam o anda çektiğinizde üç yüz dört yüz izleyicileri de görürsünüz.
Bu şarkıyı bilmiyorum bu arada. Yeni saçımla ilgili ne düşünüyorsun? Muazzam olmuş. Hakikaten görüşün ne? yirmi dokuz. beş yıl var. Bak şimdi. Ne oldu lan, ne oldu? beş yıl aradan sonra ilk defa saçımı kazıttım Ertan. Niye sen bakıyorsun? <laughs> Bugün ne için buradayız Ertan?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, programın bir de bir nokta dört versiyonu var.
Bizim reaksiyon videolarımızın genel bir adı var mı? Osman, sence bu videonun genel bir adı olsa gönlünden, kalbinden ama kalben söyle.
Eğer videoyu editlediysem görselleri şuraya bir yere eklemişimdir.
Adı ne olurdu? Ama kalpten söyle.
Editlemediysem öyle bir şey olmamıştır.
Hep, hep acındırma paketi devrede mesela.
Bir de Ramazan özel yepyeni pakette bütünlüyor bu sefer.
O da yakında gelecek.
Sefil olarak yani.
Ee, aynı zamanda uygulama güncelleme aldıkça biz linkleri güncelleyeceğiz.
Abi gönlünden, kalbinden, İzzeti nefsinden ne kokuyor onu bana söyle lütfen.
Tekrardan Discord'da güncelleyeceğiz.
Nasıl geçiyor Ramazan'ın?
Mahya gibi.
Daha birçok video gelecek.
Evde bütün gün duruyor.
Bak bu Ramazan hızlı mı geçiyor abi? Kaçıncı haftasındayız şu an?
Chatbot için, izleyici listesi için bir video daha gelecek bundan sonra.
İlk haftası değil mi? Abi oluyor. Hakikaten Allah insanlara sabır versin ya.
Eğer abone olursanız sevinirim.
Ne oluyor ya?
Beğenirseniz yine sevinirim.
Lan ben, ben sana talimat vermeden, ben ver ver demeden niye veriyorsun?
Discord'umuza gelip muhabbet ederseniz
Şimdi benim burada kalbim
E şimdi bak.
yine sevinirim.
kırılmaz mı?
Çok ünlü düşünür bir koleksiyoner abimiz vardı.
Kendinize çok iyi bakın.
Demişti bize moral var diye benzetmişti.
Ben kaçar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan.
Kardeşim ikili komedide senin